Aziz dostlarım, Mısır'la ilgili daha önce yaptığımız iki konuşmamızda bin dokuz yüz yetmiş beş yetmiş altı yıllarında Mısır'a gittiğimizden bahsettik. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nın Kültür Mübadele Programı gereğince Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan bendeniz, Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nden de iki kıymetli dostumuz Profesör Doktor Müşteba Uğur ve Profesör Doktor Cemal Sofuoğlu. Biri Ankara İlahiyat'tan emekli oldu. Yaş haddinden sonra vefat etti. E, Müşteba abi. Diğeri de İzmir'den yaş haddinden emekli oldu ve o da vefat etti. Her ikisine de Allahu Teala'dan rahmetler diliyoruz. Mısır'da çok güzel günlerimiz geçti. Adeta yediğimiz içtiğimiz ayrı gitti. Çok hatıralarımız var. Ben kendilerini rahmetle anıyorum. Her ikisi de hadis profesörüydü. Bizim meslektaşımız idi. Bir de her ikisi de Ankara İlahiyat mezunuydu. Tabii biz de Ankara İlahiyat mezunu olmamız hasebiyle öyle de bir yakınlığımız oldu. Ee, ben yine Mahmud Ennehas'la ilgili bir hatıradan bahsedeceğim. Bu Kahire Üniversitesi Coğrafya Fakültesi profesörlüğünden emekli olan ve Etnografya Müzesi müdürlüğü yapan Profesör Doktor Mahmud Ennehas'ı bir defa ziyarete gittiğimizde orada Mısırlı Büyük Hattat İbrahim Bey vardı. Mahmud Bey bizi onu takdim etti. Dedi ki bu dostlarım Türkiye'den geldiler, Türkler dedi. O İbrahim Bey'i takdim ederken de Mısır'ımızın büyük hattatlarından İbrahim Efendi dedi. Bunun üzerine o İbrahim Efendi, Mahmud Bey dedi, ya Türklerin yanında bizim için büyük hattat demen ayıp oluyor dedi. Malum dedi, Kur'an-ı Kerim Mekke Mükerreme'de ve Medine-i Münevvere'de nazil oldu. on üç sene Mekke dönemi, on sene Medine dönemi. Mısır'da okundu, İstanbul'da yazıldı dedi. E, hattın üstadları bunların ecdadı, bunların ataları dedi. Tabii orada da bizim göğsümüz kabardı. E, söylediği de çok doğru. Osmanlı Devleti'nde Şeyh Hamdullah, Ahmet Karahisari, Hafız Osman, Mustafa Rakım, Sami Efendi gibi çok ünlü hattatlar yetişmiştir. Bunlar dünya çapında. Bunların hatları mesela bu Karahisari'nin e, dünyada şu anda elde mevcut olan yazdığı iki tane Mushaf-ı Şerif var.
Amasyalı bir zat da bir tanesi, bir tanesi de yurt dışında bir iş adamı onu almak istemiş. beş milyon dolara satarım demiş. beş milyon dolar der demez hemen aldım demiş. Fakat o bunu satmaktan vazgeçmiş. Efendim, Osmanlı hattatlarının hatları bu derece kıymetli. Bir de hattatlar arasında en kıdemli, en usta olanla Reisül Hattatin denilirdi. Hattatların reisi, şeyhi, hocası. En son Reisül Hattatin, Şeyhül Hattatin diye anılıyordu. Hamidi Amidi idi. Amid Diyarbakır'ın eski ismi. Amitli Hamid Efendi. Hamidi, Amidi böyle secide oluyor. Hamid e, Aytaç. Hamid Aytaç. Bir ara onun bir hattını da biz tanıtmıştık. Ne kahrı desti adadan, ne lütfu aşinadan bil. Umurun hakka tefviz et, Cenab-ı Kibriyadan bil diye anlatmıştık, o hattan bahsetmiştik. Efendim e, burada bir de böyle bu Reisül Hattatin terimi geçmişken şunu ifade etmek isterim. Şeyhül Muharririn tabiri var. Elazığlı merhum Ahmet Kabaklı en son Şeyhül Muharririn idi. Yazarların hocası. Reisül Kurra terimi var. Şimdi Hacı Hafız Ahmet Arslanlar Hoca Efendi var. yüz dokuz yüz on yaşında. Reisül Kurra halihazırda odur. Ben de bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İstanbul'da yedek subaylığımı yaparken Bayezid Camii'nde imamlık yapan e, Reisül Kurra Hacı Hafız Abdurrahman Gürses Hoca Efendi'den bir sene kadar talim ve tahsil huruf okumuştum. Yine Sultan-ı Şuara terimi var. Mesela şair Baki var. Sultan-ı Şuara idi. Kanuni Sultan Süleyman Han dönemi şairlerinden Abdülbaki Efendi. E, son Sultan-ı Şuara'da rahmetli Necip Fazıl Kısakürek'tir. Bendeniz bin dokuz yüz yetmiş yılından beri konferans veriyorum. Türkiye'de yetmiş beş vilayetimizde, yurt dışında kırk bir ülkede konferanslarım oldu. Binlerce konferans olmuştur. Yani adedini hatırlayamıyorum. Benim konferans üstadım rahmetli Necip Fazıl'dı. Çok e, yönlü bir e, edebiyat e, sahibi idi, edebiyatçı idi. Şairliği var, romancılığı var, deneme yazarlığı var, tiyatro eserleri efendim yazmıştır, makaleleri vardır. Yani edebiyatın hemen hemen her dalında kalem oynatmış bir insandır efendim. Kendisinin pek çok konferansını bizzat kendi ağzından dinledik. İman ve aksiyon, yolumuz, halimiz, çaremiz, Efendimiz, kurtarıcımız, müjdecimizden, tarihte sahte kahramanlar, muhasebe vesaire. Onun Sakarya şiirini de kendi ağzından çok dinledim efendim. Şimdi bu e, Mahmud Ennehas Bey'in yanındaki Mısırlı Hattat İbrahim Efendi, Kur'an-ı Kerim Mekke Mükerreme'de ve Medine Münevvere'de nazil oldu. Mısır'da okundu, İstanbul'da yazıldı derken Osmanlıların hat ilmine, hat sanatına ne kadar çok hizmet ettiklerini vurgulamak istemiştir. Ben Türkiye Gazetesi'nde iki makale yazmıştım. Hat sanatı, Hattatlar ve Cemil Bilgiç Bey diye. Allah rahmet eylesin. Nevşehirli benim bir dostum vardı. Erzincan Sümerbank Müdürlüğü yaptı. Türkiye Gazetesi'nde birkaç montaj kısımlarında teknik serviste çalıştı. En son Kristal Kola'da e, görev yapıyordu. Hatta Hamid Efendi'den on sene hat dersleri almıştır. Buna meşk etmek derler. on sene hat meşk etmiş ve icazet almıştı. O rahmetli olunca bunun vefatından sonra işte ben Türkiye Gazetesi'nde iki makale yazıp hattan, hattatlardan ve Cemil Bey'den bahsetmiştim. Arşivlere bakılacak olursa e, Türkiye Gazetesi'nde bulunabilir. Bu arada Türkiye Gazetesi'nin yirmi iki Nisan iki bin yirmi tarihinde ellinci kuruluş yıl dönümü kutlandı. bin dokuz yüz yetmişten bu yana elli senedir sahibi hiç değişmeyen, prensiplerinden hiç taviz vermeyen bir gazete olduğu özellikle vurgulandı. Milletin yanında, devletin yanında, efendim hürriyetlerin yanında, insan haklarının yanında olan bir gazete hiç kimsenin e, böyle e, şahsiyetini, e, şerefini, itibarını rencide edecek yayın yapmamıştır. Yani bazılarının yaptığı gibi basın yayın organlarını silah olarak asla ve asla kullanmamıştır.
Ee, onun bir milyon dört yüz kırk bin tiraja ulaşmıştır. Babıali'de daha bu tiraja ulaşan ikinci bir gazete yoktur. Cumhuriyet tarihinde böyle bir gazete bugüne kadar olmamıştır. Bundan sonra da olacağını zannetmiyorum. Çünkü şimdi bütün gazeteler patır patır kapanıyor efendim. Niye? Herkes internet gazeteciliğine artık yöneliyorlar. İşte rahmetli Cemil Bilgiç'ten e, onun vefatı münasebetiyle ondan bahsederken hat sanatını ve hattatlarımızı da anlatmıştım. Vaktimiz müsait olmadığından burada müsaade ederseniz o konuya girmeyelim. Sadece böyle işaret etmekle yetinelim efendim.